Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle P C Building Simulator'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bir önceki bölümde RAM'ini yükseltmiştim. Onu gönderdim. Şuradaki, e, yeni RAM isteyen şeylere getirdim geri. Onları koydum. Şunu gönderecektik. Şu hala bir şey istiyor. Bu da RAM yükseltmesiymiş. Tamam. Sizleri yaparız. Sıkıntı yok. Öncelikle şunun RAM'ini yükseltelim. Biz bunları zaten sipariş etmiştik herhalde. Aa, bunda hiç mi RAM takılı değil? Bana mı öyle geliyor? Aha, bunda hiç RAM takılı değil bu arada. Ne yapacağız? İki tane aynısından olması gerekiyor. Forge. Aa, ne olacak? Bunun hiç RAM'i yokmuş. Abi RAM'siz mi getirdim bilgisayarı? Yazıklar olsun sana. Biz bakmadı mıydık ama buna? Şunu takalım o zaman. Ha, otomatik açılmış zaten yerleri. Tamam. Acaba ben mi açtım? <laughs> Hiç bilmiyorum da. Seni tamamlayalım hemen. Fişlerini takalım. Ve hemen diğer bilgisayara geçelim başlarken. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, like'ı videodan sonra atarsınız eğer beğenirseniz. Atmasanız da siz bilirsiniz tabii ki. Ee, bunda hiç RAM yokmuş. Allah sizi ne yapmasın abi. Git bilgisayarı nasıl çalıştırıyorsun? Yazıklar olsun sana ya. Tü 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 tü. Şu tamamlandı değil mi? Evet, bu tamamlandı. Şuraya koyalım, hepsini birden şey yaparız. Şu ne istiyor? Sen de mi RAM abi? Tamam. Gel, bir tane daha sekiz gigabaytlık vardı sanırım. Bunun için almıştık onu. Bunu da tamamlayalım hemen. Aynen. Case, party, party, cable. Ha. Tamam. Şimdi missing cable var mı? Yok. O zaman şu dıştaki kabloları takalım. Bunu takalım. Bilgisayar başlasın. Şu dış kapağını takalım. Artık hızlandık. Vallahi hızlandık. Şey bitti abi. Abi bitti, gel. Şu üçünü tamamladık. Sen ne istiyorsun? Terabayt yükseltmesi hala. Bunu RAM hiç yok değil mi bunda? Bakıyorum. Elimizde ne var? Elimizde dört gigabaytlık var.
Şimdi şu dört gigabaytlıkları bitirmek için acaba D L F var. iki bin dört yüz. sekiz gigabaytlık bir Moti var. Ee, buna tekrar bir tane daha Moti alalım. Moti sekiz gigabayt iki bin dört yüz. Ama bu başka bilgisayar için miydi ya? Bir kontrol edelim onları. Şunları verelim. Şu collect, collect'ler nerede? Bu bitti mi? Bunu verdik, tamam. Ee, bu ne? Missed mı? Eyvah. Seni tamamladık. Grafik kartı yükselt. Sen bakayım. Bunu da yaptıydık. Ya, herhalde şey. Collect topla. Senin bitti. In transit halinde diyor oraya. Bayağı şey oldu ya. Karıştı ortalık. Bu hangisi? dört gün var. sekiz gigabayt RAM'e yükselt diyor. D L F Motivor. Aynen bundan var bizde. Bir de onun sekizliği var. Tamam, seni de verdik. Ee, sekiz on altıya yükselt diyor. Sende ne vardı ki? RAM olarak. Ah, RAM'i olmayan arkadaş bu herhalde. RAM'siz nasıl bilgisayar aldın ya? Bu sekiz gigabayt RAM'e yükselt diyor. Bakayım bu ne? Bunda ne var? T grup T dört C dört. Misat geçti mi bu? Yani yapamıyor muyuz artık? Transit halinde G P U yükselt dedi. Senin P C statına bakalım. Vermiştik herhalde ya bundan. Bu ne? bir buçuk terabayta yükselt. Sen hiç RAM'i olmayan arkadaş. Bayağı düşük puan verecek. Sana RAM sipariş verelim hemen. Ee, memory. Kaça yükseltti? on altı diyor değil mi? Hmm. on altı diyor. altmış. Premier seri. İki tane senden ekleyelim. Next day. Gelsin. İşlemci. Bir tane daha işlemci sipariş vereceğim ya. O inanamadım çünkü ona öyle olmasına. Habire aynı şey diyor ya.
Ve bir tane daha grafik kart sipariş verelim. Mesela onlarınki neydi? Şuydu değil mi? bin elli Ti. Şundan verelim. Şimdi sıkıntı çıkmasın ya. Power supply'e gerek yok. Şu ne? Mesela e, heh, yazın. Find weather or or pen shape part face. Bu ne ya? Bunları alsak işimize yarar aslında değil mi? Evet yarar. Ama neyse. Hair well around bir şey diyor ama ben bunu anlamadım ya. Tamam. Gidip yatalım o zaman hadi artık. Uyuyalım. Bayağı eşyamız gelmiş bu arada. Aynen. Gel abi şimdi. Şu. sekiz gigabayt RAM, bir buçuk terabayt. Aynen gel. Seni hemen yapalım. Dön dön abi arkana. Hemen aç. Ee, Stroge. Cable takalım. Sen yapalım. Kasa kapağını koyalım. Şöyle. Vidalarını yapalım. Hoppa. Vallahi arkadaşlar gerçekten yoruyor bazen. Anladım. Şey anladım. Neyi anladım anlamadım. <laughs> Bu. Buna aldık mı RAM? Bakayım. Ee, kaç tane oldu da yazmıyor. Premier Series mi aldık buna? Yo. Buna iki tane sekizlik almadık mı biz? Aynen bundan aldık değil mi? Tam missing cable var mı bunda? Yok. Buna geç kaldık ya. Bu bayağı düşük puan verecek herhalde. Adam RAM'siz getirmiş bilgisayarı. Benden sinirim bozuldu. Vatan bilgisayar mıyız lan biz? Herhalde öyle bir yeriz bu arada. <laughs> Sen tamam. Senin yapılacak başka bir şey var mı? Yok. Hadi görüşürüz. Sen ne istiyorsun abi? Grafik kart yükseltmesi vardı sanırım. Sen bittin. Tamam. Sen de git. Sen G P U yükseltmesi. Ha sen de G P U yükseltmesi mi? Ha, sen grafik kart tamam. O işlemci, bu grafik kart. Kasayı temizlemesem ne olur bu arada? Temizleyeyim lan. Adama iyilik yapalım. İlla söylemesi mi gerekiyor?
Hadi bu arada çok zor temizleniyor. Sanki buranın hala üstü pismiş gibi geldi bana. Tamam. Cable'ları takalım. Grafik kartını çıkaracağız birazdan, o yüzden takmıyorum. Hoppa. Seni çıkaralım. Kablolarını çıkaralım. Lan sanırım bu grafik kartlar kırık. Yani aynısını taksak da sıkıntı olmuyor. Mesela e, bu ne çıkardık biz buradan? sekiz gigabayt beş yüz altmış var burada bir tane. Şimdi burada bir kafam karıştı benim. Biz bunları bundan almıştık değil mi? beş yüz altmış almıştık. Vallahi kafam karıştı. Grafik kart yükselt. İkisi aynı. Lan biz daha iyi ekran kartları almıştık bu arada. Seni bir sat. Grafik kartı yükseltmiş olarak saymadı bu arada. Aa. Grafik kart. Şunu takalım. Aynısı ki. Bunu takayım. Olmadı mı? Ne yapacağız? Sana yeni bir grafik kart siparişi vereceğiz herhalde. Bu ne istiyor? Çipi yükselt. Bu da olmazsa ee, vallahi sinirim bozuldu. Ne yapacağız bilmiyorum. Hep bir sorun ya. İşlemci. Sana ne aldık? Bunu aldık. Mesela bu oldu mu? Aynen bu oldu. Vallahi bu oldu ama diğeri neden olmadı ya? Diğeri neden olmadı anlamadım açıkçası. Şu kasaya şunları takalım.
Hoppa. Yani ekran kartını üst düzey aldım. Ve ertesi gün sipariş verdik yani. Seni yapamadık. Sen RAM yükseltmesi gel. Sende ne RAM varmış abi? Şurayı açınca herhalde ne takacağımızı anlarız. Memory. Aynen. Kablolar. Hoppa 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 cuppa. Seni de tak. Bir tane şunu takmam lazım. Böyle başlıya dursun bilgisayar. Hoppa. Sen abi. Sen de bitti işimiz. Sen grafik kart yükseltmesi, G P U yükseltmesi, grafik kart. Aynen. Aldık grafik kart ama senle de işimiz bitti. Şunların hepsini bir okeyleyelim artık. Diagnose fix. BIOS screen sıkıntı varmış. Tamam gel. Gel vallahi anlamadım ama gel. Senin bitti. Seni tapla. Tamam. Sen missed diyor zaten. Seni toplayalım. Sen de gel. Seni yapmıştık. Şimdi upgrade. Upgrade G P U. Upgrade. Bu geliyor. on altı gigabayt RAM'e yükselt diyor beni. Titan varmış bunda. Titan. Hemen sipariş verelim. Neredesin abi? Memory. Titan. Ha, Titan X Large var değil mi onda? Bakıyorum hemen. Titan X Large. Aynen. Bir tane bundan sipariş verelim. Bu gitmiyordu inşallah. Hepsini bir oradan beraber sipariş veririz. Hepsine on lira ödemek biraz şey oluyor. Saçma oluyor. Titan X Large. Upgrade. Minimum spec diyor. Bu ne bilmiyorum. I am P C World of Tanks diyor. on days içinde yapabilir misin diyor. Ha.
Sanırım ekran kartında sıkıntı var. Onu yenilememiz lazım. Bu şimdilik bir kalsın. Ee, bu ne diyor oraya? My brother has Intel his P C diyor. En iyisi diyor. Intel'e en iyisi diyormuş. Bu da kalsın. Hmm. Ne yapalım? Şu an bin liramız var. Şunlar. Yani upgrade. Ekran kartı. Lan bunun hiç ekran kartı yok. Biz mi koyduk lan yoksa bunu? Yani acaba takınca direkt çalışması gerekir değil mi? Anlaması gerekirdi. Yani şöyle taksam mesela yükseltilmiş olarak saymayacak mı? Saymadı değil mi? Tüh. Buna bir ekran kartı lazım. Sen sen G P U var mı bakalım hemen. Bu G P U işe yaramıştı. Bir tane daha var mı bakalım ama. Pentium. Aynen, bunu çıkardığımıza göre bir tane i üç vermemiz lazım. Vermiş miyiz? Biz bugün hangi gündeyiz? Göremiyorum ki. Grafik kart siparişi vermem gerektiği konusuna inanıyorum be. Aslında vermiş miyiz grafik kart mesela? Ha, bin elli Ti vermişiz. Bu o günse, bu bugünse aynen yarın bin elli Ti gelecek bir tane. Bir tane daha verelim bin elli Ti. Oo, grafik kartı. Ha pardon. Bir tane daha bin elli Ti verelim. Lan Radeon daha yüksek. Ha. Anladım. Şundan kaç tane ekledik? Tam yarın ola hayrola. Hadi görüşürüz ya. Vallahi canım sıkıldı.
Go to the work. Sen gel. Takacağım. Bakalım çalışacak mı? Ee, bin, bin seksen, bin. Nerede lan? Hah. Şimdi. Bunu istediğim diyor. Lan sen bunu yükseltmek istemiyormuşsun ki zaten.
Gotta think through each component.
Bu işlemciymiş arkadaşlar. Pardon.
Building the ultimate P C is my vision. Tweaking BIOS to apps to disk storage.
Ha, senin gelmesini bekleyeceğiz. Pardon. Hah.
Construct this beast to the best of my ability. Fire up the shell, yo, roll my own.
Grafik kart. bin elli Ti. Şunu taksam.
My specs are golden the gold.
Ne?
With me from gotta keep the heat down, yo, then I roll.
Yükselti saymıyor mu buna?
First the C P U, that's the brain of the beast. Overclocked multi-core, latest release.
Buna yükselti saymıyor mu?
Cover all things with the greatest of ease. Cranking up overpowered clock speeds. Next up comes the random access memory. Yo, minimum sixty-four gig, invest heavily. Choose a name brand, it's free competitive.
Lütfen saymıyor deme.
Change in performance incredibly.
Yo, I got these things where I can store.
Gotta think this through. I
Bunu yükselti saymıyor mu ya?
think through each component decision.
Create graphic card.
Building the ultimate P C is my vision. Tweaking BIOS to apps to disk and storage.
Nasıl yükselti saymaz? bin elli Ti taktım. bin elli Ti. Gerçekten sinir bozucusunuz.
You know, great graphics never come for free. The nine G B U, the RAM's gotta be all the way to five C P U stuff.
Senin iş neydi abi ya? Benim sinirim bozuldu.
Overly cool with external water heater, the yellow badge
Adam bize kaç lira veriyor ki sanki, ne istiyor ya?
L E Ds, something obnoxious red paint
Al. İki tane, üç, iki tane bundan vereceğim ya. Sinirim bozuldu.
Gotta think through each component decision.
Ya sen kimsin ya? Kimsin abi? Yapmayacağım, oynamayacağım artık. Nerede?
Tweaking BIOS to disk and storage.
Bunlar değil mi? Allah seni kahretmesin.
Construct this beast to the best of my ability.
Ya arkadaşlar ne diyorsunuz siz bu işe? Gerçekten hiçbir şey beğenmiyorlar. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bu bölümün burada sonuna gelelim o zaman arkadaşlar. Benim cidden sinirlerim bozuldu. Olmaz böyle bir şey ya. Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum ne güzel. İlla gidip üç yüzlük şey mi almamız lazım? Al ne oldu sana ya? Bunun da cip şey power supply'inde sıkıntı var herhalde. Şu power supply'ı çıkartacağım. Hoppa. Bakıyorum power supply'e. Bir sıkıntı yok gibi. Diagnose problem. Sıkıntı neydi acaba? Yani onu mu bulmam lazım? Aa, Ryzen. İşlemcisi var. Nasıl yapacağım konusunu anlamadım şu anda bunu. Boşuna sökmeyelim. Şimdi sana bunu takalım. Bak bunun wattı güzel. Ama power supply yükseltmek isteyen vardı sanırım. Ben o yüzden bunu aldım. Ama dur lan takalım. Çıkarız geri. Adam neyinde sıkıntı var anlayamamış çünkü. Herhalde onu anlamamız gerekiyor önce. Ha, işlemcisi kırıkmış la. Power supply'inde bir sıkıntı yok. Hepsini çıkarınca anlaşılıyormuş. Tamam. O zaman sana bir tane şey getireceğiz. Tamam, bütün parçaları çıkarmak gerekiyor. Seni de takalım. Hoppa. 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 Lan bunun yeri nerede? Kasaya bazı takmamız gereken parçalar var herhalde.
Kabloları tamamlayalım. Şimdi buna bir tane e, işlemci söylememiz gerekiyor değil mi? Bunda Ryzen, Razer var. Razer ne lan? A M D Ryzen. Ryzen yüz kırk. Bunu söyleyelim buna. Başka takılacak yeri var mı bunun? Yok. Tamam, senin Ryzen gelir abi. Sen şurada dur. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim o zaman. Ee, bu salak arkadaş da uğurlayalım hemen. Kaç puan verecek ağzına tükürdüğüm. Kaç lira verdi? New parts üç yüz lira. Ha lan, alayını ödüyormuş zaten. Ha şu budget yani parça maksimum kaç liralık istediğimi ya da maksimumu herhalde. Ha tamam. Neyse arkadaşlar, o zaman videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Sıkılmamışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.